Aslında çok söyleyecek bir şey yok. Şu tarzda, şundan dolayı içimiz gerçekten de buruk. Tam kendimizi ve nefsimizi hesaba çekeceğimiz bir dönem aslında. Tam hüzün dolu bir Ramazan derken o hüzünlü Ramazan'ı maneviyat ikliminin yüksek mertebesine ve yüksek derecesine çıkartabileceğimiz bir Ramazan. Bahanelerimizin çok olacağı bir Ramazan. Ama kendi nefsimizi sağlama aldığımız zaman, kendi nefsimizle tevekkül ettiğimiz zaman, tefekkür ettiğimiz zaman o maneviyatı yakalayabileceğimiz bir Ramazan. Dediğiniz gibi buruk bir Ramazan içerisine girdik. Daha önce de böyle buruk Ramazanlar yaşadık ama camilerin kapanmasıyla, cemaatle namaz kılmanın kapanmasıyla daha da buruk bir Ramazan oldu. Mart 16'ydı Allah yanlış hatırlamıyorsam. Mart 16'dan bu yana camilerimiz kilitli değil aslında, açık. Cemaatle namazımız yok sadece. Bir de cuma günleri ve mübarek günlerde kapalı camilerimiz.
Bunu güzel bir fırsata çevirebiliriz insan olarak. Güzel bir değerlendirme yapıp, tefekkür edip kendi nefsimizi hesaba çekip daha güzel bir Ramazanlara kavuşabilmek açısından, daha güzel bir yaşama kavuşabilmek açısından, Allah'la olan muhabbetimizi daha da genişletmek ve güzelleştirmek açısından kendi ve nefsimizi hesaba çekip bu savaştan daha gür bir seda ile çıkabiliriz inşallah. Böyle bir değerlendirme yapabiliriz. Ne kadar buruk olsa da Allah'la olan iletişimimiz ve muhabbetimiz her daim bakidir. Camilerimizi güzelleştiren aslında bizim cemaatlerimizdir. Camilerine kadar süslü de yapsak, cemaat olmadığı müddetçe camilerimiz sessizdir. Bakın biz şu Ramazan'da dahi cüzümüzü de, mukabelemizi de, teravihlerimizi de tek başımıza camimizde hüzünlü bir şekilde, buruk bir şekilde kılıyoruz. Normal şartlarda her Ramazan olan bir coşku, çocuk sesleri, kadınların camilere gelişleri, ihtiyarlarıyla, genciyle gelip aynı ortamda, aynı safın içerisinde kardeşçe bir şekilde namaza durmaları, Rablerine rükû ve secde yapmaları hüzünlü tabii ki özlediğimiz bir şey. İnşallah dahaki günlerde, dahaki Ramazanlarda bu coşkulu Ramazanlarımıza çocuklarıyla, gençleriyle, ihtiyarlarıyla, kadınlarıyla güzel bir Ramazanlara Rabbim inşallah bizleri kavuşturur tekrardan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecat. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.